Estağfurullah, bana bir şey borçlu yok. Biz burada nacizane bir çeşit sözcü konumunda gibi olduk. Tabii çok ağır bir vekalet. Yani vekaletini almaya çalıştıklarımız hiçbir derdini anlatamayan, insanların kurnazlığını bilmeyen, yani e, küçücük çocuklarımız ve bunlar katlediliyor biliyorsunuz. Öldürülüyor, vuruluyor, tecavüz ediliyor, diri diri yakılıyor, tuzaklara çekiliyor, sopalarla vuruluyor, taş atılıyor, ölüm kamplarına kapatılıyor. Yani böyle bir e, büyük bir şeyi ses vermeye çalışıyoruz. Buna ki bu zordur. E, şimdi malum Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Hayvan Bakım Rehabilitasyon Merkezi denen bizim de Köpüş Hapishanesi, Nazi kampı dediğimiz, hatta şöyle değerlendirdiğimiz zaman Nazi kampından bile ağır şartların olduğu, şöyle ki bunu Yahudi çocuklarımıza ya da o insanlarımızın e, katliamını kıyaslamak bakımından söylemiyorum. Fakat şöyle bir sahne düşünün ki en azından bizim bildiğimiz işte Yahudiler toplanmış bir kampa doldurulmuş, aç bırakılmış ve gaz odalarında öldürülmüş veya açlıktan ölmüş diye şey yapıyorum. Ama bir tarafta da işte iki bin yirmi ikinin Türkiye'sinde işte Doğu kültürü dediğimiz, yani Batı kültürüne göre belli seviyede olan bir hani merhamet konusunda e, olan bir yerde ve Konya'da yani Hazreti Mevlana gibi bir e, büyük hoşgörü, şefkat abidesi bir e, ruhun e, kanatlarına sığınan ve onun bolca reklamını yapan bir şehirden bahsediyoruz. Bu da Konya Büyükşehir Belediyesi ve ben de nacizane Konyalıyım. Buradakilerimizin çoğu da Konyalı zaten. Şimdi baktığımız zaman bugün tabii biz bunu e, yıllardır uyarıyoruz. E, bu arada e, şunu söylemek isterim. Benim mesela bu canlarla ilgili e, temasım aslında e, eşimin ve baldızımın sokaktan bir kedi getirmesiyle başladı yani. Küçücük bir kedi şöyle. Ondan sonra ben eşime ilk şunu söyledim. Beş yıl falan oldu ortalama olarak. Dedim ki ya bunun nereden getirdin? Annesi vardır, bilmem ne vardır, sahibi vardır. Eşim bana dedi ki, baldızım dedi daha doğrusu. Dedi ki enişte dedi, e, gel dedik geldi dedi yani Gedavet Parkı'ndan. Ya o aslında Allah göndermiş, o ayrı bir olay da. Her şeyi Allah gönderiyor da. Ondan sonra ondan sonra e, işte geldi evimize neyse e, Ben şimdi mırmırlıyor bir şey diyor. İnternete giriyor, mırmırlıyor. Kedi mırmırı ne demek? Habire veterinerin reklamları çıkıyor. Öğrenemedim ne demek olduğunu, dedim acaba kızıyor mu? Bir şey mi oluyor? Niye böyle mırmırlıyor? Ne oluyor? Sonra anladım ki işte memnun kaldığında, hoşuna gittiğinde, oyun oynadığında, işte mutlu olduğunda mırmırlarmış. Bilmiyorum yani, o kadar yabancısıyım ama sokaklarda da ben böyle e, mamayı bilmezdim ama işte et ekmek şey öyle kalan değil. Alır dağıtırdım böyle yani. Canları öyle beslerdim mahallemizde. Hatta bazı canlar öyle iyi beslendi, eşim derdi bu işte şey gibi iyice şişti şöyle oldu böyle, yani aç bırakmazdık elimden geldiği kadar. Ama mamayı bile pek bilmezdim, filmlerde gördüm. Yani bak kendi cahilimden yola çıkarak size nerelere geldiğimizi ve başkalarının da bu aşamaya gelebileceğini anlatmaya çalışıyorum. Yani on beş on altı yaşında sokakta yaşayan insanları, çocukları, insanlara bakan, onlara evine götüren, otel odası tutan, yirmi üç yaşında üniversitede öğrenciyken dernek kuran, Türkiye'nin en büyük kadın sığınaklarından evsizler evlerini açan, vesile olan ve Türkiye'deki kadına şiddet, kadın hareketinde önemli çalışmalar yapan, o zaman yani detaylara girmeyeceğim ama tanıyanlar bilir. Adım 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 Türkiye gündemine kadına şiddet, kadın cinayetlerin çözümü, sığınakların artırılması çok şey yaptı. Ve sekiz yıldır da Türkiye'de evsizlerle ilgili önemli bir farkındalık çalışması yapıyoruz. İşte Beyoğlu'nda yemek dağıtımıdır, e, evsizler evleridir ve örnek alan derneklerin sayısı arttı. Bir mücadele şeyimiz var. Defalarca da gözaltına aldım. Kadın cinayetleri etkinliklerimiz diyelim, basın açıklamalarımız, eylemvari faaliyetler ve birçok da televizyon programına katıldık. Gazeteler haber yaptı. Ulusal, uluslararası, dünya medyasına konu olduk. Birçok konuda şimdi onlara çok girmeden konuya gireceğim, özetliyorum. Fakat belki de ben o çalışmalara girmeseydim bu çalışmaya benim kalbim dayanmazdı. Ben çoktan muhtemelen ölmüştüm. Yani ya da aklım şu an belki yine yerinde değil ama o zaman hiç yerinde olacağım. Çünkü o kadar ağır bir sorun ki ben böyle ağır bir şey hayatımda karşılaşmadım. Farz-ı misal bir kadın cinayetleri bile olsa biri bir kadını öldürdüğü zaman ki Allah göstermesin ne oluyor? Evet, indirim oluyor, tahrik indirimi de on yıl on beş yıl bir şekilde yatarı var, bir ceza alıyor yani. Bir ağırlaştırmış müebbet alıyor, bir şey oluyor. Yani polis geliyor, müdahale ediyor. Veya biri bir yaralandığı zaman, hasta olduğu zaman ne oluyor? Efendime söyleyeyim, ee, işte ambulans geliyor, alıyor götürüyor hastaneye, bir şekilde tedavi ediyor bilmem ne. Bakın şu anda deniyor ki Türkiye'de bir iddiaya göre işte iki milyon üç milyon sokak hayvanı var. Bunlar zannedersem kedilerle birlikte diyor. Köpüşler daha zor. Bir iddiaya göre on milyon beş milyon. Şimdi şu anda gözümüzde mahalleleri seslendiriyoruz. Havlayan köpekten rahatsız, doğum yapan kediden rahatsız.
Besleme yapan kişinin hasbelkader koyduğu mamadan rahatsız. Ki başıma bir iş geldi, hiç unutamıyorum. Bir mahallelerde böyle beslerken genelde gece arabalar çarpmasında gece saatlerini tercih etmeye çalışıyorum. Arabalar çarpar falan diye. Bir tane amcanın biri yanıma geldi yavaş yavaş. Eyvah dedim, fırçayı yine yedik, bakalım bize ne diyecek. Geldi böyle yanıma. Allah'ım dedim inşallah bir... Üzülüyorum çünkü tartışmaktan artık. Oğlum dedi sen miydin? Hay Allah senden razı olsun dedi. Şaşırdım. Bak hay Allah senden razı olsun dedi, şaşırdım. Şaşırdım çünkü her zaman oraya koyma, buraya koyma, şuraya koyma, alıştırma, bilme. Yani sizin tipik yaşadığınız sorunlar yani. Evde bir pisicanla başlayan, pisican da kediler ilk akla gelen pisi pisi dendiği için oradan pisican dedim ben ona. Ama tabii ben inanıyorum ki Allah bizim yıllardır yetim, kimsesiz, sahipsiz o kadınlar, o çocuklarla ilgili işte kardeşim e, rahmetli babası yurt kurucu müdürlerden, yetimhanelerin, huzurevin e, Galip hocamız, e, kızı da burada, ben çok duygulandım. E, ayrı bir şeydir. Orada ben çocuklara giderdim, hepsi birbirini sevdirmeye çalışırdı, ilgi çekerdi, dikkat çekerdi, oyun oynardık. Ne bileyim böyle işte onlara hediyeler götürürdüm, dertlerini anlatırdı, aileleriyle tanışırdım. Bir sürü işte sokakta birini bulurdum, eve götürdüm, otele götürdüm, bir şeyler yapardım böyle yani. Bir hava. Yani ben şuna inanıyorum. Bu canlarla ilgilenmek herkese nasip olmaz. Bana Allah Teala tahminime göre onlarla ilgilendiğimden dolayı bu hayvanlarla ilgilenebilme şerefini bana nasip etti diye düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum yani. Bu çok muazzam bir şey. Ve biz eskiden çöpün orada birini canı gördüğüm zaman işte oynuyor, geziyor, zıplıyor, hopluyor. Şimdi artık ben bir toplantıya bile giderken bile, geciktiğim bir toplantıya bile bir kedi bir şey gördüğüm zaman benim için o en önemli şey onun açlığını doyurmak. O diyorum belki bulamayacak, belki bilmem ne yapamayacak, gecikiyorum. Çoğu yere gecikmemin sebepleri de bunlardır mesela benim yani. Duramam mesela, onu düşünürüm. Buraya gelirken bile mahallemizde bir yer var kapanacak, kapanmadan bir şey almam gerekti, on dakika geciktim. Bazıları da şudur budur falan filan. Yani şimdi tabii biz orada apartman dairesinde kedi sayım birken yok engelliydi, yok hamileydi, yok soğuktu derken otuz kedi. Bir de hele ki aslındaki yerle tanışınca zaten dünyamız tamamen değişti. Evin içerisinde çoğu yavru, on iki yetişkin köpek, on iki, üç tanesi yetişkin, diğerleri yavru, on iki köpüş, otuz kedi bir apartman dairesinde. Apartman tabii bize selamı sabaha kesti. Komşuyla düşman, girişte düşman, dışarıda düşman. Ondan sonra herkes bir görüyor böyle terörist görse öyle bakmaz yani. Yani bir de dışarı zaten müdahale var. Ora kirleniyor, bura kirleniyor. Sanki en pis insan değil de, en çok kirliliği yapan insan değil de sanki bu canlarmış gibi bir muamele. Yani sizlerin yaşadıklarınızı ben belki gecikmeli yaşadım. Ve bizi belki sonradan e, E, videodan izleyecek olanların e, Instagram, Facebook, belki Twitter atarız. Atan arkadaşlar oldu. YouTube'dan arkadaşımız çekiyor, paylaşacak. E, onlar da yaşadıklarını yaşamaya başladım ki yani dedim ki yani o yüzden ben köpüş kuzularımızın canlarımıza bir kuru ekmeğinin ben derim, ben ayağını öperim yani. Benim şeyim, çünkü hele ki bu kadar katliamın olduğu, bu kadar zulümlerin olduğu bir şeyde bu canlara ve bir ara bir kadından bahsetmişlerdi. Facebook'ta bir ablamız, arkadaşımız bir kadından bahsettiler. Dediler ki bir kadın varmış. Bu kadın mahallesinde kedilere bakıyormuş, hayvanlara bakıyormuş. Miyavlıyormuş, bir oraya gidiyormuş. Miyav sesi diyormuş, oraya gidiyormuş. Miyav sesi diyormuş, buraya gidiyormuş. Ya diyormuş ki bir ne derdi var? Niye miyavlıyor? Acaba aç mı? Bir şey mi oldu? Bilmem ne mi oldu? Ve sabahlara kadar eve gelmiyormuş. Ve kadın meczup dedikleri ya da akıl ruh sağlığını kaybetmiş anlatılana göre. Yani burada ve ben o kadına gıpta etmiştim. Ya dedim ki nasıl bir insan ki bu? Bu canların derdinden akıl ruh sağlığını kaybetmiş. Zaten arkadaşlar onun çözümü hep söylerim. Üç tane çözümü vardır. Ya akıl sağlığını kaybedersin tamamen, ya ölürsün, ya o sorun çözülür. Dördüncü bir çözüm yoktur yani. Şimdi biz hangi aşamadayız? Bunu zamanlar gösterecek. Ve bizim kardeşlerimizin çoğunun agresif gibi gözükmesinin, sinirli gibi olmasının sebebi onları biz bebek olarak gördüğümüz için, çocuk olarak gördüğümüz için, o çocuklara eziyet yapıldığı için dayanamıyoruz. Bakın Haluk Levent bu konuya bir girdi, bütün hayvanseverler birden ne biçim eleştirdi, ağzını bir daha açamadı. Niye? İşte çeteleşmiş köpek, gruplaşmış bilmem ne, başıboş deyince bile kelimesine bak, o kadar sevinmesine rağmen bunun gibi e,
Bu arada bir lafınızı keseyim. Haluk Levent'in hayvansever olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Çoğumuz küçüklüğümüzden beri Haluk Levent hayranıyız. Bu konuyla ilgili ben Ahbap'a ulaştığım zaman Konya barına, barınağında bize yardımcı olması için Ahbap'ın bana verdiği cevap şuydu: Biz belediye ile aramızı bozamayız. Yani o zaman Haluk Levent ve Ahbap, siz ne işe yarıyorsunuz bağış toplamaktan başka?
şimdi,
Bu canları siz sahipsiz bırakacaksanız, bizlerin yanında olmayacaksanız, siz ne yapıyorsunuz Haluk Levent ve ekibi? Evet.
şimdi şöyle, şimdi bu e, kardeşimizin yorumu, yani biz şimdi Haluk Levent hayvansever demek demiyorum, ben sadece bir can dostlarının e, durumunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada hele bana kalırsa da ben de hırsızın, yolsuzun, mafyanın, kötülüğün, pisliğin, kötünün, şans, şöhret peşinden ve şovmenin biriyim. Yani herkes öyle kafasına göre bir şey ithamda bulunursa hoş olmaz.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin işte bu.
Hatta bazıları demiş ki o parçalanan köpeği Hayrettin Bulan kendi getirdi demiş.
Hayvan bakım yapmasın. Yapma kızım, yapma. Hayır. Hayır. Bakın burada parça.
Mesela oraya attı demiş ya zaten canlı yayın yapılıyor.
Hayır kızım. Hayır kızım.
Mesela ya öyle yüzden böyle lütfen E, böyle şu şöyledir, bu böyledirle olmaz.
Ölmüş. Hayır kızım. Hayır kızım.
Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Yani bir de biz e, bu toplama yaptıktan sonra herkes söz hakkı alacak. Çünkü burada olmayan biri, ben Haluk sever bilmiyorum hayvanseverle ilgili şey ama hayvan sevgisinin ben mesela bakın ben iki beş yıla dayanıyor diyorum. Şimdi o da belki işi biraz şey yapacak. Son dönemde baktım bu konularla ilgili paylaşım da yapmamış. Ya çekiniyor ya bir ağzı yandı ya ne diyeceğini bilmiyor. İşte Tuğba Özay geldi. Madem konu açıldı. Art niyetli değil. Ben iyi niyetli olduğuna geliyorum. Gerçek üzüldüğünü düşünüyorum. Tabii dolaşırken ki o üzüntüsünü ve şaşkınlığını görüyorum aslında. Her ne kadar belediye övmüş olsa da orada özellikle şu çok tepki aldı. Yandaki birkaç kişiye işte tabii oralarda düzen oldu bilmem. En azından geldiğinde yani o dönemdeki açlık, birbirini yeme, kötü görüntülerden olmaması psikolojik çünkü ağır değil. Bu kaldırılabilecek bir şey değil. O anda işte mamaları olan, yiyecekleri olan önünde onları gördü, elemanlar görüyor. Yani en azından evet öldüler ama birçoğu en azından şimdi bundan sonra herhalde böyle yapmaz. Ben şimdi bütün üst düzenimi kullanıyorum. O yandaki iki görevliye siz de gönüllüsünüz değil mi? Şey şudur. Çünkü emanetlerimizin altında hala bir sürü şey var. Onları iyi yönde yönlendirmek amaçlı söylediğini düşünüyorum. Yani bazen öğretmenler yapar, sınıfın en yaramazına bir sorumluluk verir. Hatta başkan yapan hocalar bile oluyormuş. Ee, böyle değişik bir metottur bazı. O da o haliyle onun çözümü. Çünkü Tuğba Özay toplu bakımdaki sıkıntılar nedir? Hastalık sıkıntısı nedir? Riskli durumlar nedir? Büyük köpüşte küçük köpüşü şey nedir? Vesaire bunları çok bilemeyebilir. Merhametlidir, bazı şeyleri yetir. O da benim görüme göre iyi niyetli olarak oradaki mevcut çalışanları yönlendirme babında olduğunu düşünüyorum.
Peki hepimizi içeri sok sokamazken tabii ki Tuğba Özay'ı nasıl soktular Hayrettin Bey?
Hakkında kötü düşün. Şöyle yapalım, devam ederek gidelim. Bir bakın ünlüler olduğu için sokuldu. Burada biz şimdi bizim eleştireceğimiz bunlardan ziyade ben konuyu buralardan bağlayıp şu önümüzde hala yargılanmayan dünya kadar katil var. Çocuklarımız hala rehin, Türkiye'nin her yeri beter. Şimdi ben Haluk Levent şöyle bu böyleyken gelmiş bin tane sanatçıdan ikisi gelmiş, Allah razı olsun. Pekisi yok, mikesi yok, işte gelene o yüzden veriyorlar. Ben şimdi izin istesem gelir mi? Verilir mi bana izni şu anda?
Vermiyorlar.
Zaten şu an girmek istemiyorum.
Palgart da giremedi.
Bunların bu kadar bekleteceğini bilseydim ilk gün hepsini boşaltırdım. Anlatabiliyor muyum şimdi? Ya onlar kime verir, onlar etki altına alıyor yani. O yüzden niye şöyle, niye böyle bırakalım. Bak ben bütün anlatmak istediğim şey zaten bu yani. Ama en sona ben gireceğim. Yasaklık dediğimiz şey dahil oraya şefkat bayrağını dikeceğiz. Bu da bizim sözümüz olsun yani. Ama onun gireceği şeyler olur.
Peki biz Konya Hayvan Barınağı'na biz gönüllüler yıllardır giremiyoruz. Orası kapalı cezaevi. Daha doğrusu Türkiye'nin ikinci hayırsız adası. Biz ne zaman gireceğiz Hayrettin Bey?
Şimdi orası Türkiye'nin ikinci hayırsız adası değil. Hayırsız adadan daha kötü bir yer. Hayırsız ada bile bu kadar kötü değildi.
Evet.
Hayırsız adaya yine merhametler gidip besleme yapmaya çalıştı kayıtlarla. Efendim evet açlıktan birbirlerini öldürür ama yetkililer de gidip de onlar iyice böyle şey yapmadı. Anlatabiliyor muyum? Yani şu an bu dünyada bu katliamın bir tarihi şey yok yani. Bunu ben böyle bir katliam E, kıyamete kadar yaşanacak, lanetli bir şekilde yaşayacak. Onu e, öyledir ha. Can dostlarına açılacak. Şu an dernekler sahiplendirme yapıyor. Kişiler gönüllülerin e, gelmesine açılacağına yönelik hareketler olacak. Bunlara takılmayalım. Yani her şey zamanla olur ama bizim şu andaki şeyimiz genel bazı meselelerimiz var. Bunları ben motivasyon olsun diye anlatmaya çalışıyorum. Konuları bir yerlere getiririz. Bunları da konuşuruz. Şimdi burada şu vardı. Böyle bir sahne oldu. Böyle bir sahne oldu. İki kişi şey yaptılar. Ama barınak müdürü e, Seyit Mehmet Dağ, e, daire müdürü e, Nevzat Demirci görevden el çektiriliyor ama yargılamada e, savcılığa, adliyeye bile gitmedi mesela. Ayrıca genel sekreter yardımcısı, genel sekreter ve belediye başkanı ve ayrıca Meram Belediye Başkanı, Karatay Belediye Başkanı, Selçuklu Belediye Başkanı ve bunların veteriner müdürleri. Bunların her biri kanunları ihlal ettiler. Küpeli canlarımızı toplamamaları gerekiyordu. Topladılar ve orada gördüğünüz, hatta o gün parçalanan bir köpüşümüz de tam da küpeliydi. Yani belki mahallesinde şurada oynayacaktı. Orada insanları sevecekti. Öteki siz bunun hayatıyla oynadınız. Ve Konya'da şu anda yani biz tahmin ediyoruz en az üç dört bin tane köpüş yavrumuz tamamen kayıp ama kaç bin tanesini katlettiklerini bilmiyoruz. Bildiğimiz bazı şeyler de şunlar. Bunlar bir kısmını burada kendi başlarına bırakmışlar. İşte toplamışlar en son dört bin beş yüz, belki on bin köpüşten kalan o kadar. Bilmiyoruz şu anda biz. dört bin beş yüz tane yavrumuzu kapatıyorlar. Bir tane görevli yok. üç yüzlü bir yer oluşturmuşlar. on tane kulübe var. Ağaç bile yok. iki yüz tane şey koymuşlar. beş tane kulübe koymuşlar. Hiçbir şey yok. otuzlu padoklarda altı kulübe var. İşte o girdiğim padoklardan biri oydu. otuzlu padok. Ben e, en son e, oradan psikolojim çok bozulduydu. Bir de bunlarla aramız açıldıydı. Ben şimdi bazı şeylerde tabii bizler gideceği zaman eskiden bazı düzenlemeler yapabiliyorlardı. Fakat sonra bu özellikle küpeli canları toplamaları, geri getirmemeleri dolayısıyla aramız açıldı bu Büyükşehir Belediyesi ile ve ilçe belediyeleriyle. Bakın WhatsApp'tan benim mesajlarım var, canlı yayınlarım var. Ben bunları her adım adım uyarıyorum yıllardır. Bunlarla toplantılarda yaptım. Bak dedim, viral hastalık bulaşacakları toplama yazık, orada ölürler. Ee, anneleri, hamileleri şey yapma risktir, iç içe olmaz. Efendime söyleyeyim, küpeli canları toplamayın. Artı bunlar toplarken bir de iğneli toplama, vahşi boğmayla toplama dahil bir sürü şey yaptı. Önemli değil. Aynı sarı öndeki gibi kaçıyormuş. Ve son dönemde özellikle milletin olmadığı saatlerde, gece en çok uyunan saatlerde iki, üç, dört, beş, altı, biz sekiz bilmem diye millet kalktığında onlar katliamını bitirmiş gidiyorlardı. Bakın defalarca arabaları aldıklarını, hastaneye götürmediklerini Konya'da defalarca şahit olunuldu. Kedisi de köpüşü de. Hala da akıllanmadılar. En son o gün bile poşete koymuş kedi. Çünkü umurunda değil, hesap soruyor. Çünkü hepsi birbirinin pisliğini biliyor. Şimdi o onu ele verirse o onu ele verecek, o onu ele verecek. Uğur İbrahim Altay'a kadar gelecek, oradan bilmem bakana gelecek.
Oradan da baştaki öbür zata kadar gelecek olaylar. Şimdi bunlar diyordu ki ben nasıl olsa hükümetim, benim belediyem, bakanım beni denetliyor, bir şey olmaz diyorlardı. Ama ne oldu? Biz de hep diyorduk ki bak yapmayın, etmeyin. Allah görüyor. Orada melekler ağlıyor. Buna vazgeçin, yalvar, yakar, rica et. Bir sürü mesela. Burada birçok şahitler var. Sosyal medyadan paylaştım, canlı yaptım, onları açtım. Onları uyardım, yalvardım, yakardım, tehdit ettim. Her şey yaptım bak. Her şey yaptım, her şey yaptım. Ama bir vicdana getiremedik ya, bir merhamete getiremedik. Dedik ki Hayrettin bulan ağırlar, zırlar, hoplar, oynar. Yerel basını Uğur İbrahim reklamlarla ele aldı. Öbürlerini bilmem neyle ele aldı. Medyadan haber yok, şeyden haber yok. Biz Bozkır'daki katliamı bile ulusal haber yaptıramadık arkadaşlar. Yani bir sürü mesela. Bunlar habere işte bir de Cumhurbaşkanı Konya Barınağı Büyükşehir Belediye'mizin şeyi çok iyi, şöyle de iyi, böyle de iyi deyince iyice azdılar, iyice azıttılar. Hepsini topla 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 umurlarında değil. O yüzden o yüzden ben şunu söylüyorum. Bakın samimiyetimle söylüyorum. Beni vallahi de billahi de öldürselerdi yani derim ki ben davacı değilim. Parçalasınlar, ağzımı burnumu kırsınlar. Hiçbir şekilde davacı değilim. Fakat şimdi öyle bir şey yaptılar ki bu masumları öyle bir katlettiler ki bunun sonuna kadar hakkımızı aramamız bizim de boynumuzun borcu aynı zamanda. Yapmazsak da onların ahı bizi de bulur yani. Ve onlar yani bir mertebe bakımından zaten cennetliklerdi. Ama ben bu canlarımızın bu kadar acı içerisinde hayatını kaybetmesinin artık e, şimdi bana bazıları diyor insan mı hayvan mı? İnsan mı hayvan mı? Hani önceden şey diyordum, insan da hayvan da eşit diyordum. Şimdi yani söyleyeceğim nokta, hani onu inanarak söylemiyordum. Hayvan daha üstün görüyordum da sırf şeylik olsun diye insan da hayvan da canlar eşittir. Halbuki hayvanların masumiyeti, bebekliği, çocukluğu o ya ben evde var şu anda benim, sokakta da var. Sadece on saniyelik o güzel enerjisini bakmaya bir insan canını vermez. Bak canını sadece o masumiyeti görmek. O masumiyeti görmek Kabe'yi görmekten de meleği görmekten de daha güzel bir şey yani. Bakın kainatta önemli şey nedir? Değer verilen şey nedir? Bakın onun göz enerjisini görme engelliler de olur. Yanlış anlamasın. Hissetmekle de görülür. Hani görmek deyince hani sadece gözle fiziksel görme değildir. Onu hissedersiniz siz. Görmek, hissetmek, kalpten. Ben böyleyiz, biz böyleyiz. Hepiniz böylesiniz. Buraya gelenler de böyle. Bu yüzden biz karşımızda böyle yabuk subuk konuşanları idare etmek istemiyoruz. Bunun için şimdi bizim geleceğimiz nokta en çok endişelendiğim şeylerden bir tanesi bizlerin kardeşlerimizin rehavete kapılması. Maşallah WhatsApp gruplarına bakıyorum zaten.
Herkes artık içindeki ne kurdu varsa onu çekiştiriyor, bu bunu çekiştiriyor, o şöyle diyor, o bu böyle diyor, bu bilmem ne diyor, onu bilmem ne diyor falan diyor, filan diyor. Bunlar hoş şeyler değil. Yani bizim ortada daha kaldıramadığımız bir cenazemiz var tabiri caizse. Şu an bakın Türkiye'nin çöplüğüne gittiğiniz zaman muhakkak şu anda inleyenler var. Barınak zaten hiç o cehennem orayı hani hani hemen elimizin altında. Çünkü barınakları kapatıyorlar. Gece gidemiyorsun, istediğin saatte gidemiyorsun. Bir sorun oluyor. Zaten şu anda bile yine burada yine dört bine yakın canımız hala Konya Büyükşehir Belediyesi Köprü Hapishanesi'nde duruyor şu anda zaten.
Yine bir lafınızı keseceğim. Ee, Hayrettin Bey, bir sorum olacak. Şimdi bu kürekle öldürme olayında sadece iki kişi tutuklandı. Hani geri salınacak diye düşünüyoruz. Diğer çalışanlar peki sizce bunlardan ne fark var? Ben aynı vicdansız e, kişiler olduğunu düşünüyorum.
Ee,
Hiçbir farklarının olmadığını düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
şimdi farkı şu, farkı şu, daha büyük günahları var bunların. Diyecek ki nasıl daha büyük günah var? O ortamı hazırlamak, o ortama getirmek, onların e, ölümüne neden olmak, onları korumamak, getirirken öldürmek, giderken öldürtmek.
Bence onlar da aynısını yapıyor.
Bunlardan dolayı aynen tabii ki onlar da kesinlikle hapse girmeli, görevden el çektirilmeli.
Ve videoyu izleyenler sıraya dizildiğini görmüştür köpeklerin.
Evet, evet. Evet, evet, aynen, aynen.
Aynen.
Yani burada bir de ayrıca şu var. Zaten siz orada bir sürü canlı doldurursanız, dört bin beş yüz tanesini orada ağzına kadar doldurursanız, kendilerini orada savunmasız bırakırsanız zaten ölürler onlar. Parçalarlar birbirini, hastalık kapar zaten, viral hastalık. Ama onların umurunda değil. Bak bizim gönüllü insanların bir tane ilgilendiği köpüş, aman şöyle olsa yazık, şuna bir yapayım, veterinere götüreyim, elle besleyeyim, şeyle besleyeyim, aman vücudusunu ayarlayayım. Yanar durur. Belki iyileşecek, belki kalacak ama en azından ilgili, ama onların umurunda değil. Tamamen katı bir kalpte bir e, artık vicdansızlık var.
Peki toplanan kedilerin canlı yem olarak aç köpeklerin önüne atıldığını düşünüyor musunuz?
Yani şimdi bu sahneden sonra her şeyi düşünürsün artık, daha ne diyorsun ya, desen ki önceden belki düşünmüyorum derdin ama şimdi bu kadar katliam olduktan sonra yani yapar, bunlardan her şey beklenir. Ya işte görmedim yani. Çuvala koymuş yaralı kediyi, ağzını kapatmış. Görmedim mi onun şeyini yani, bunlardan ne beklersin? Her şey yapar bunlar. Ama benim şimdi şöyledir.
Şeytanın boyut atlamış hali yani. Aynen.
Şeytana hakarettir bu yani. Şeytan bu kadar kötü değil.
Aynen. <laughs> Doğru. Kesinlikle doğru.
Ee, bunlar e, şeytana e, hakaret olur. Yani şeytanda bir kibir vardı. Onda belki bazı alimler der ki belki diyor Allah'tan öbür dünyada şey yapacak, belki de Allah onu bile affedecek diyor yani. Ama bakın bizim e, şeyimiz şu. Birçok İslam alimleri, tasavvuf şeyleri der ki insanların kul hakkı işlersin, günahını verirsin, sevabını alırsın, helalleşebilirsin. Ama hayvanlar günahsız olduğu için bir hayvanın kul hakkını işlediğin zaman affedilme şansın yok diyorlar mesela. Birçok hoca efendinin şeylerin tespiti budur. Mesela e, Şah-ı Nakşibend diye bir önemli bir zat var. Kendini köpüşlere adamış mesela. Hasta aç köpekleri bu arada binlerce köpeğe adamış. Ahmet Yesevi Hazretleri'nin hocası. Yine böyle hasta bakıma muhtaç canlara adamış. Hazreti Mevlana köprüden bir köpüş görüyor. Köprüden geçerken cübbesinin önüne yolup sağa çekiyor, ona yol veriyor yani. İşte İmam Ebu Hanife bir tane yarası meremi olan bir köpeği iyileştiriyor. O kıbleye doğru dönüyor. E, dua ediyor. O da amin dercesine şey yapıyor.
Arkadaş,
Konya'nın meşhur Konya'nın meşhur e, Ahmet Ahmet e, Ladikli Ahmet Efendisi,
saklama alanı doldu. Videoyu açalım mı? Böyle saklama alanı doldu. Saklama.
Ha, şey mi?
Konya'nın meşhur Ladikli Ahmet
Videoyu açsana.
Onun telefonları bunlar.
Efendi deniyor ki Konya'dakiler Konyalılar
Benim şarjım
Ha?
bilir.
Benim de şey hafızamda sıkıntı var.
Konyalılar bilir. E, Ladikli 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 Ahmet Efendi, ben konuşuyorum ya şu anda.
Senden çekelim şey. Videoyu aç. Hayır.
Oturun siz lütfen şey yapın yani.
Pardon. Tamam.
Konya'da Ladikli Ahmet Efendi e, aç diyorlar ki Mevlana'nın son dönem Şefikcan e, geldiğinde bu diyor ki hale nasıl elde ettin diyor. Diyor ki harp döneminde bir azık vermişlerdi. Ben azığımı işte şeyle bir aç köpüşe vermesiyle diyor ki işte o gün bu hal bende başladı diyor. Şimdi yine Ahmet Yesevi'nin hocasının söylediği şey talebelerin diyor ki beş yıl on yıl özellikle işte köpekler o zaman için köpekler herhalde daha zor durumda o dönemde de onlarla ilgilenmesini söylüyor. O zaman diyor bazı şeyleri anlayacaksın diyor. Bir mesaj var. Şimdi bakın bu mesajı da biz bugün günümüzde alıyoruz. Ben hep WhatsApp mesajlarımda hep derdim. Barınakların önüne gidelim, oturalım, ateş yakalım, bekleyelim, arabaların önüne geçelim, şöyle olsun, böyle olsun, yalvar, yakar, ağla, sızla. Ve bunu bir şekilde tecelli etti yani. Ve hiç beklemediğimiz anda biz icabında buradan insanlar derken Türkiye'nin her yerinden insanlar buraya gelmeye başladı. Çünkü burası en azgın insanların olduğu bir pozisyon olmuş maalesef. Bizim de haberimiz yok. Eğer ben samimiyetimle söylüyorum, bunların bu kadar kötü olduğunu bilseydim çoktan müdahale ederdik biz yani. Ben de bilmiyordum. Ben de çok üzülüyorum. Ben bu kadar vahşet beklemiyordum. Hatta